Agalar ben gidiyorum. Burayı keşfetmemiz lazım.
Ben de geliyorum hocam sen de. Hocam niye bütün adalar birbirine benziyor?
Değil mi?
Bir de niye biz Goat gibiyiz? Yayıncı doğaya zarar veriyor.
Oğlum lazım lazım.
Ben burada bir tane Efe çiçek topladım.
Lan Demir, Demir tekne gidiyor, Demir koş.
Oo, Efe ne yapıyor Efe? Efe.
Oğlum Efe onunu sikeyim senin. Bunun çocuğu.
<laughs>
Baba baba nasıl saldırıyor? Gel lan. Adam, adam sen gel. Orospu. Aa, dur bak hırsımı.
Tam köpek balığı gibi duruyor mu bak?
<laughs> Evet. Ama it oğlu it var ya.
Efe gelsene sen.
Hazırda bekle.
Sen gelsene. Gelsene. Vurdum vurdum kaçıyor.
Allah'ım. Oğlum manyak lootumuz olmuş bu arada. Haberiniz olsun.
Abi Efe yüzünden gidiyorduk var ya.
Harbiden he, ben Efe AFK değil sandım. Afak çıktı.
Afak Efe ya.
Demir'in o kafandaki özellik köpek balığı gibi gözükmesi. E yine saldırıyor ki. Bir şey değişmiyor.
Ben kendimi feda edip öldüreyim mi köpek balığını?
Saldırıyor ya. Demir'e saldırdı oğlum. Demir atlasana suya.
Atlayayım hocam. Gelsene. Gel gel. Nerede bu? Gel gel, bu da önümde hocam. Bekle.
Aa sana saldırmıyor Demir. Senin kafanda o var ya.
Gel gel. Emin misin sen? Emin misin?
Onunu saldırdı.
<laughs> Sence?
Demir gel gel.
Ha.
<laughs> Oğlum ağzına sıçtı. Ulan Eren. Demir gel. Demir öleceksin. Demir gel gel. Ulan Eren. Ulan Eren. Bir daha senin dediğin hiçbir şey yapmayacağım. Şey yap. Ben bir sandık yapayım mı?
Burada bir sürü fıçılar birikiyor ya.
Alo.
Alo.
Alo Efe var ya ne badireler atlattık Efe.
<laughs> Evet.
Nasıl lan?
Sen AFK kaldın ya. Tekne gidiyor, biz de adadayız.
Ölümlerden döndük.
Adadayız, tekne ilerliyor.
Harbiden ha. Teknede sen kaldın Efe. Demir'i Eren bizi taklaya getirdi abi. Demir kafasındaki şeyi takınca köpek balığı saldırmıyor dedi. Ben de atla lan Demir dedim.
Eren ah ah Eren.
Şey.
Allah aşkına ağaç mağaç yok mu kemireyim? Çok acıktım.
<laughs>
Kanka ben yemek koydum ama.
Ölüyorum.
Efe ot var, yiyeceğim mi?
Ölüyorum. Hımırınıyor. Envanterimde 50 küsür plastik var. 60 oldu. 40 tane yaprak var. Ne lazım size?
Benim yapmam gereken başka bir şey var mı? Ben söyleyeyim yapayım. Ne yapayım? Balta
Tohum
Ya balık
yapayım mı?
ya.
balık tut ya Demir. Yemeğimiz az.
Balık tutalım hocam.
Cat. Cat.
Ne oluyor lan?
Cat.
Abi okla milleti mi vuruyorsun?
Okla bir şeyler almaya çalışıyor ama.
Mermi bitti. Ölüyorum ben.
Efe gel koyuyorum Efe, bak balık var Efe.
Şu fıçıdan patates çıkarsa çıkıyorum yayından. Açamadım ki.
Efe ya balık var şurada ye.
Yatalım yatalım. Saat geç oldu.
Efe yemek yesin de öyle uyuyalım.
Dur ben sabaha ölürüm kanka uyursam şimdi.
Al bak balıkları diziyorum. Ben balık stoğu yapsam mı?
Aa kanka o... Evet, yayıncı gözümüzün önünde yemek yiyor. Afrikalı'nın önünde su içer gibi.
<laughs> Bir de benim yanımda su içti biliyor musun?
<laughs> Aa doğru.
Yanımda su içti benim. Sultan ölüyor mu orada?
Abi hiç öyle bir şey alın. Kuru iftira.
Bu arada yaprak, plastik falan lazım olursa söyleyin.
İftira.
Bende dolu var.
Kanka yukarıda kocaman chest yaptım Efe. Buraya stoklayalım artık. Feci stokçu olacağız.
Yayıncı söyle.
Söyle.
Siz de.
Piş hadi. Piş ne olur piş.
<laughs>
Kemal Sunal gibi izliyorum şu an camın şeyinden.
Bilenler bilir. Yukarısı depomuz olacak.
Balık nereye gitti? Ha yok.
Balığı ben yemişim değil mi aslında?
Oğlum bunun menteşeleri nereye bakıyor? Buraya bakıyor. Tamam. Dur oğlum balık stoğu yapacağım.
Yiğit.
Efendim.
Bütün seri boyunca benim bu köpek balığını çıkarmamam yok mu? Beni böyle tanıyorsunuz değil mi? <laughs> Yani böyle.
Köpek balığı kafaya geçirmiş. Şu sağ taraftaki bir... Aa dur. O adaya gidiyoruz zaten.
Ne güzel daha iyi değil mi?
Abi benim kafamda bir şey var bugün ya.
Ne gibi?
Bir şey unutmuş musun gibi.
Yaptığım şeye bakar. Ben yarım saattir fırın yapacağım, yemek pişirmelik yer yapacağım diyor. Yaptığım şeye bak.
Gene su yeri yapmış ya.
Agalar bu yandaki adaya geldik mi daha önce?
Gelmedik. Öyle bir düz ada yoktu sanki.
Bu ne?
Yeşillik. Bu nasıl bir ada hocam?
Bu adayı görmedik. Görmediniz mi hiçbiriniz cidden?
Atla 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 git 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 koş koş koş.
Çapa yapacağız mı?
İşte beni arkadan gene ısırdı köpek balığı da neyse hadi bir şey değil.
Bu oyun niye bu kadar güzel ya? Sikeceğim belasını şimdi bu oyunu.
Güzel mi?
Evet.
Efe delirmiş.
Adayı biriniz lootlayabilir mi?
Bak Yiğit benden çıkmıyor bak bu karakter delireceğim.
Vay çıkıyorsun işte.
Ya.
Oğlum o kadar da değil amına koyayım.
Benim Fortnite'de çıkmaya çalıştığım gibi.
Demir keçi oldu lan.
<laughs>
Chat'te ne dönüyor şu an? Gelmişler oyun oynuyorlar. Kimler oyun oynuyor? Nasıl bir kafa bu?
Biz.
Efe chat açık mı sende?
Açık ne oluyor hiç anlamıyorum ben şu
Oğlum bu... Oğlum Yiğit bu ada tek başına yapılmaz. Ada ikili kanka. Birleşik ada kocaman.
Efe kanka taş verebilecek mi? Taşın var mı?
Aa Goat var.
<chuckles> Kaç tane?
Yiğit gerçek Goat'ı buldum. Yiğit gerçek Goat.
Kanka 3 tane versene.
Al kanka al. Al al. Al yerden al bak. Bir stack at.
Nerede? Burada.
Burada kanka bu.
Aa Konyalı heykeli var Yiğit burada.
Taş bu.
Hani yok bende.
Görmüyor musun sen? Sübhanallah. Al kanka tekrar atayım.
Efe.
Heh.
Konyalı heykeli var kanka burada.
Oğlum bu adayı loot gezelim o zaman Yiğit. Dev gibi bu ada.
Aynen bayağı kocaman değil mi? Ben keçi kovalıyorum şu an.
Hmm.
İp lazım, taş lazım ya.
Kanka şeyi kapattın mı Efe?
Kapalı bu.
Keçi için bana bir yardıma gelseniz ölüyorum ben.
Geleceğim de bir dakika dur şu an tekneyi.
Öleceğim ha. Öldüm ben.
Ölmedin ölmedin bayıldın. Baydılar seni.
Efe yelkeni çevirebilecek mi?
Bayamazlar.
Oğlum yelken açık ki. Çevirdim.
Hocam.
Ne koyayım?
Beni bir sırtlasanıza.
Yanaşamıyorum.
Beni bir sırtlasanıza.
Kanka ne gerek var o kadar yanaşmaya? At çapayı. Uzaklaşıyoruz.
World Saved mı diyeyim ne diyeyim?
Ya ne oldu ki sana?
Dur biz seni yatağa götürürsek onu şey yapabiliyor muyuz?
Bana... Evet lootlarım kalıyor.
Tamam seni yatağa götürürüz o zaman. Bir şeye basma sen.
Beni Goat öldürdü Yiğit. Keçiyle vs attım kanka. Kara keçi.
Keçi mi var?
Yani kara keçi. Şimdi chatten şey dolar değil mi? Oyunda Messi mi var? Beni bu arada bulamayabilirsiniz. Ben çalının içinde öldüm ama.
Şu an hala baygın mısın yerde?
Baygınım kanka. Sizi bekliyorum. Kafada köpek balığı kafalı biri var. Kaç tane görebilirsiniz ki böyle bir şey? Denesene bir falan ne oluyor? Yiğit Bey ne oluyor?
<laughs> Demiri aldım götürüyor.
Ha. Ha.
Kırma köpek balığı kırma ananı. Yiğit ben sana köprü yaptım daha rahat gel diye. Bütün odunları kullandık onun için.
Efe bozmuş. Sanki bu adada yaşayacağız. Beni niye bıraktın hocam? Ha.
Kanka ne yapıyorsun Efe?
Allah.
Biz sana yol yaptık. Hep beraber.
Kanka köpek balığı
Agalarla.
Gel gel.
saldıracak ama.
Saldırmaz gel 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 ben atlarım beynine onun.
Ya.
Tamam.
Kanka oyun içinden çok komik bir görüntü biliyor musun?
Evet. Biliyorum. Başıma geldi.
Ben çok merak ettim ne var diye. Bir gezmeye gitsek ya hep beraber. Ne yapsak? Bugünlük bu kadar mı yapsak?
Yapalım kanka bu kadar. Bence tam böyle tam bitirme yeri abi.
Yeter ya çok. Hani şimdi videoda sen bunu YouTube'a atacağım mı?
Parça parça atarım.
Kırpa kırpa.
O zaman bir çıkış yapacağım.
Buna koyayım. YouTube tayfa.
Yok, son bir köpek balığını avlayalım mı? Son bir köpek balığı. Gel buraya.
Yok yok, çıkalım bu kadar. Bu kadar yeterli bence.
Evet arkadaşlar bir dakika. Save'i aldım ben. Tamam.
Save'i nasıl alıyoruz?
Kendinize iyi bakın canlarım. YouTube tayfa.
Allah'a emanet göte bakayım.
Efe alsa yeter ya.
Yetiyor mu Efe alınca?
Aldım ben. Evet.
Yetiyor yetiyor. Neyse YouTube tayfa. Görüşmek üzere. İnşallah atabilirsem, editleyebilirsem. See you. Boom.
Bu. Tüh.